Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Red Room oynayacağız. Red Room'u bilenler arkadaşlar biliyordur. Şu an giriş yapıyoruz. Biraz hastayım arkadaşlar. Burnum tıkalı. Arkadaşlar, her abone ve like benim iyileşme için olsun. Siz her abone ya da like atarsanız ben iyileşeceğim. Hadi bugün lütfen bana abone olun. Hastayım. Size video bulmaya çalışıyorum. Git. Arkadaşlar bir dakika. Heh, girdi. Arkadaşlar ben atlayayım burayı. Şimdilik. Arkadaşlar devam ediyoruz şu an. Arkadaşlar siz İngiltere biliyor musunuz mu? Hiç öğrendiniz mi? Oh. Nefesim kesiliyor. Arkadaşlar İngiltere'ler lütfen yorumlara yazsın. Ben okuyacağım. Bir gün yorumları okuma videosu çekeceğim yani arkadaşlar. Bir sürü bir şeyler atın mesela. Yani mesaj falan atın bana. Ya çocuğum da arkadaşlar. Aha geldik. Biraz çekmiyor arkadaşlar. Bekle. Dur. Ben buraya atlatayım ben size. Arkadaşlar girdik. Arkadaşlar bu online bir oyun.
Arkadaşlar benim de amınıza çakayım.
Size Yusuf! Arkadaşlar onu dinlemeyin. Bakın arkadaşlar, bu bir online oyun arkadaşlar. Şuradaki saati görüyorsunuz mu? Bak gösteriyor. Elimizde bir tane saat oluyor şu. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Şuradaki bir dakika, şuradaki şeyi basıp burada istediğiniz şeyleri açabiliyorsunuz. Burada bir sürü şeyler var. Yani burada istediğinizi yapın. Tabii oyun İngiltere'de arkadaşlar. Tabii ben anca biliyorum arkadaşlar. Mesela size bir oyun göstereyim. Burada arkadaşlar şimdi bir dakika ben Arkadaşlar dur. Buradan istediğiniz oyunu seçebilirsiniz. Mesela Minecraft var. Girelim. Şu an giriyorum. <laughs> Gel. Arkadaşlar ben sizi içe atlayayım. Arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Bir girebilirsem. Allah. Git. Allah. Abi adam o kimdeyse güç ondadır arkadaşlar. Ben geliyorum. Aha. Ok. Ok bende. Şu an beni kesmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Aha arkadaşlar gördünüz mü? Geber. Koç. Lan gidiyordum. Arkadaşlar oyun gerçekten eğlenceli. Arkadaşla oynayabilirsiniz. Yani online. Arkadaşlar gördünüz mü? TNA'dan vurdum. Aha vurdum. Nerede? Aha çıktı. Yallah. Arkadaşlar oyun gerçekten eğlenceli. Bazen bakı gidiyor böyle. Yani böyle istediğiniz gibi arkadaşlarınızla da böyle arkadaş ya da böyle bir şeyler yapabiliyorsunuz. Bu da yüz efektleri. Bak sinirliyi seçtim. Arkadaşlar yüzüm sinirli. Dur arkadaşlar ben şunun bir yanına gideyim. Kaya da biliyoruz. Arkadaşlar. Lan.
Yes, son anda. Kay. Uhu. Vihi. Vuhu. Arkadaşlar, şuradaki bir elmas var. Onu almak için şuradaki çıkma merdiveni var ya. Dostum. Geber. Ah, yeni bir kişi takıldı. Geldi. Arkadaşlar, şuradaki yer var ya, orada merdiven. Oradaki yere gidip bir arkadaşınız sizi ittirdiği zaman o elmasın yerine geliyorsunuz. O da arkadaşlar gösterdi. Lan. Oh no. La la la. Arkadaşlar, köşeye sıkıştım. Herkes beni kesmeye çalışıyor şu an arkadaşlar. Gerçekten oyun çok hızlı, çelik bir oyun. Za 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 za. Let's go. Fuck. You do it. Allah, kestim, öldüm. Lan. Aha, bak. Bakın arkadaşlar, o dediğim yere geldik. Elmas. Elmas var. Elimde elmas var. Elimde elmas var. Elimde elmas var. Lan ok nerede oğlum? Oku ne yaptınız? Oku ne yaptınız oğlum? Ok kimdi? Adamla elmas gösteriyor. Elmas blok. Lan. Arkadaşlar, şimdi sinirlendim ben. Ah! Stop. O hız ne lan?
Arkadaşlar, şimdi tanıtım bu kadar. Yani isteyen arkadaşlar Red Room'u indirebilir yani. Ay. Ah. Ana. Bug'a girdi. Ah. Arkadaşlar, şimdi bay bay diliyorum. Sizi seviyorum. Abone olup like atar mısınız please? Bir.